Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. otuz sekiz Sad bölümü. Mekke döneminde inmiştir. seksen sekiz ayettir. Acıyan, acıyıcı olan Allah adına. <clears throat> Sad, hatırlatıcı Kur'an'a andolsun. Hayır, inkar edenler bir övünç ve ayrılıktadırlar. Oysa onlardan önce kurtuluş olmayacağı bir zamanda ünleyen nice nesilleri yok ettik. Aralarından kendilerine bir uyarıcının gelmesine şaşmışlardı. İnkarcılar bu pek yalancı bir büyücüdür. Tanrıları tek bir tanrı mı yaptı? Doğrusu bu şaşılacak bir şeydir demişlerdi. Onların ileri gelenleri, yürüyün tanrılarınıza bağlılıkta direnin. Doğrusu sizden istenen budur. Sonraki dinde de bunu işitmedik. Bu ancak bir uydurmadır. Hatırlatıcı aramızda ona mı indirilmeliydi? Dediler. Hayır, bunlar hatırlatmamdan şüphededirler ve azabımı da henüz tatmamışlardır. Yoksa ulu ve çok iyilik sahibi olan Rabbinin nimet hazineleri onların yanında mıdır? Yahut göklerin, yerin ve ikisi arasında bulunanların egemenliği onların elinde midir? Öyleyse araçlarla yükselsinler. Orada birleşik topluluklardan oluşan bir ordu yenilgiye uğratılmıştır. Onlardan önce Nuh ulusu, Ad, sarsılmaz bir saltanatın sahibi Firavun, Semud, Lut ulusu, koruluk sahipleri de yalanlamıştı. İşte bunlar da birleşen topluluklardır. Onların her biri elçileri yalanladı da cezalandırmamı hak ettiler. <clears throat> İşte bunlar sadece gecikmesi olmayan tek bir çığlık bekliyorlar. Ve bunlar Rabbimiz payımızı hesaplaşma gününden önce acele ver derlerdi. Onların söylediklerine katlan, güçlü kulumuz Davud'u hatırla. O daima Allah'a yönelirdi. Doğrusu biz akşam sabah onunla beraber dağların toplu olarak kuşların yasalara göre davranmalarını sağladık. Her biri ona yönelir. Onun egemenliğini kuvvetlendirmiştik. Ona bilgelik ve kararlı konuşma yeteneği de vermiştik. Sana davacıların haberi ulaştı mı? Hani tapınağa tırmanmışlardı. Hani Davud'un yanına girmişlerdi de Davud onlardan ürkmüştü. Şöyle demişlerdi: Korkma, birbirine saldırmış iki davacı, aramızda gerçekle hükmet, ondan ayrılma, bize doğru yolu göster. Doğrusu bu kardeşimin doksan dokuz dişi koyunu, benim de bir tek dişi koyunum vardır. Onu da bana ver dedi ve tartışmada beni yendi. Andolsun senin dişi koyununu kendi dişi koyunlarına katmak istemekle sana haksızlıkta bulunmuştur. Ve doğrusu ortakçıların çoğu birbirlerinin haklarına saldırırlar. İnanan ve yararlı işler işleyenler bunun dışındadır ki sayıları da ne kadar azdır, demişti. Davud kendisini denediğimizi sanmıştı da Rabbinden bağışlanma dileyip eğilerek yere kapanıp yöneldi. Böylece onu bağışlamıştık. Doğrusu katımızda onun yaklaşımı ve güzel bir dönüşü vardır.
Ey Davud! Doğrusu seni yeryüzünde yönetici atadık. Öyleyse insanlar arasında gerçek ile hükmet, hevese uyma, yoksa seni Allah yolundan saptırır. Doğrusu Allah'ın yolundan sapanlara hesaplaşma gününü unutmalarına karşılık çetin azap vardır. Göğü, yeri ve ikisinin arasında bulunanları boşuna yaratmadık. Bu inkar edenlerin sanısıdır. Vay ateşe uğrayacak inkarcıların haline. Yoksa inanan ve yararlı işler işleyenleri yeryüzünde bozgunculuk yapanlar gibi mi tutarız? Veya saygılı olanları yoldan çıkanlar gibi mi tutarız? Sana indirdiğimiz bu kitap bereketlidir. İlkelerini düşünsünler, öz akıllılar da anlasınlar. Ve Davud'a Süleyman'ı verdik. O ne güzel bir kuldu. Doğrusu o daima Allah'a yönelirdi. Ona bir akşam üstü çalımlı cins koşu atları sunulmuştu. Bunun üzerine dedi ki, doğrusu ben Rabbimi anmayı sağlayan iyi şeyleri sevdikçe severim. Koşup toz perdesi arkasında kayboldukları zaman artık onları bana geri getirin deyip hemen bacaklarını ve boyunlarını sıvazlamaya koyuldu. Andolsun Süleyman'ı de- denedik. Hükümranlığını güçsüz düşürerek onu denedik. Sonra toparladı. Rabbim beni bağışla, bana benden sonra kimsenin ulaşamayacağı bir hükümranlık ver. Doğrusu sen daima bağışta bulunansın dedi. Bunun üzerine biz de istediği yere onun buyruğu ile kolayca giden rüzgarı, bina kuran ve dalgıçlık yapan hünerlileri, demir halkalarla bağlı olan diğerlerini onun emrine verdik. İşte bizim bağışımız budur. İster ver ister tut, hesapsızdır dedik. Doğrusu onun katımızda bir yaklaşımı ve güzel bir dönüşü vardır. Kulumuz Eyyub'u da an. Rabbına doğrusu şeytan bana yorgunluk ve azap verdi diye seslenmiştir. Yola düş, işte yıkanacak soğuk bir yer ve bir içecek. Öz akıl sahiplerine katımızdan bir acıma ve hatırlatma olmak üzere ona ailesini ve onlarla beraber bir katını daha vermiştik. Eline bir demet sap alıp onunla vur, yeminini bozma. Doğrusu biz onu dayanıklı bulduk. Ne iyi kuldur, doğrusu pek yönelendir. Güçlü ve anlayışlı olan kullarımız İbrahim, İshak ve Yakub'u da an. Doğrusu biz onları yurdu özenle düşünen öz kimseler kıldık. Doğrusu onlar katımızda seçkin, iyi kimselerdendirler. İsmail'i, Elyasa'yı, Zülkifl'i de an, hepsi iyilerdendir. İşte bu onları anmadır. Doğrusu saygılı olanlara güzel bir gelecek vardır. Kapıları onlara açık, mutluluk cennetleri vardır. Orada tahtlara yaslanmış olarak türlü meyveler ve içecekler isterler. Yanlarında bakışını kısa tutan yaşıtlar vardır. İşte bunlar hesaplaşma günü için size söz verilenlerdir. Doğrusu verdiğimiz Bu rızıkların sonu yoktur. Bu böyle, doğrusu andolsun azgınlara kötü bir gelecek vardır. Onlar cehenneme girerler, ne kötü bir konaktır. İşte bu kaynar su ve pek soğuk bir içecektir. <clears throat> Artık onu tatsınlar. Bunlara benzer daha başka çeşitleri de vardır. İşte bu topluluk düşünmeden sizinle beraber atılanlardır. Onlara rahatlık yoktur. Doğrusu onlar ateşe gireceklerdir. Hayır, asıl siz rahat yüzü görmeyin. Bizi buraya süren sizsiniz, ne kötü bir duraktır derler. Rabbimiz bizi buraya kim sürdüyse ateşte onun azabını kat kat artır derler. Ve kendilerini dünyada iken kötü saydığımız kimseleri burada niçin görmüyoruz? Onları alaya alırdık. Yoksa şimdi gözler onlardan kaydı mı derler. Doğrusu ateşliklerin bu çekişmeleri gerçekleşecektir. De ki ben sadece bir uyarıcıyım. Hiç karşı konulamaz bir tek Allah'tan başka Tanrı yoktur. Göklerin, yerin ve ikisi arasında bulunanların Rabbi uludur, çok bağışlayandır. De ki bu büyük bir haberdir. Ama siz ondan yüz çeviriyorsunuz. En üst alemde olan tartışmalar konusunda bilgim yoktur. Bana sadece vahyolunuyor, doğrusu ben ancak açık bir uyarıcıyım. Hani Rabbin meleklere demişti, doğrusu ben çamurdan bir insan yaratacağım. Onu biçimlendirip ruhumdan ona üflediğim zaman ona saygı gösterin. İblisten başka bütün melekler saygı göstermişti. O büyüklük taslamış ve inkarcılardan olmuştu. Ey iblis! Ellerimle yarattığıma secde etmekten seni alıkoyan nedir? Büyüklendin mi? Yoksa yücelerden mi oldun dedi. Ben ondan daha üstünüm. Beni ateşten yarattın, onu çamurdan yarattın dedi. Defol oradan. Doğrusu sen artık kovulmuş birisin. Doğrusu yargı gününe kadar lanetim senin üzerindedir dedi. Rabbim dirilecekleri güne kadar beni ertele dedi. Doğrusu sen bilinen gününün vaktine kadar ertelenenlerdensin dedi. Senin ululuğuna andolsun ki sana içten bağlı olan kulların bir yana onların hepsini az, azdıracağım dedi. Bu doğrudur ve ben gerçeği söylüyorum, seni ve sana uyanların hepsini cehenneme dolduracağım dedi. De ki buna karşılık sizden bir ödül istemiyorum ve kendiliğinden yükümlülük taslayanlardan değilim. Bu ancak dünyalara bir hatırlatmadır. Andolsun bir süre sonra onun haberini öğreneceksiniz.